Babatorik, Babatorik.
İspanya Ligi'nin bir diğer karşılaşmasında Tenerife kendi sahasında lider Barcelona'yı konuk ediyor. Ba- e, Tenerife on beş puanla ligde on yedinci sırada ve düşme hattının hemen bir basamak üzerinde. Barcelona takımı ise ligde lider durumda ve, e, iki bin ona hiç de iyi başlamadılar açıkçası. Önce Villarreal'le kendi sahasında alınan bir beraberlik ve Kral Kupası'nda kendi sahasında Sevilla'ya iki bir mağlup oldu Barcelona takımı. iki bin on, iki bin on onlar için hiç de iyi başlamadı açıkçası. E, Guardiola hafta içi yaptığı açıklamada tüm sorumluluğu üzerine aldı. Yani hata benim dedi. E, sonuçta Sevilla karşısında biz Barcelona'nın hani kazanacağı da düşüncesindeydik Villarreal beraberliğinden sonra ama Guardiola bu karşılaşmayı çok da fazla önemsemedi mi bilinmez. Çok fazla az oyuncularından faydalanmadı. Ee, bu karşılaşmada da Tenerife deplasmanında İbrahimovic cezası nedeniyle forma giyemeyecek. Afrika Uluslar Kupası'na giden Keita ve Toure'nin yokluk, yokluğu, hani Villarreal karşılaşmasında pek fazla biz bunu e, göremedik ama belli ki Sevilla karşılaşmasında da ortaya çıktı. Bu ikiliyi, Keita ve Toure ikilisini özellikle defansif anlamda Barcelona takımı oldukça fazla arıyor. Ama bu karşılaşmada Iniesta geri dönüyor. Iniesta oynayacak. Messi takımdaki yerini alacak. İbrahimovic'in cezası, yani İbrahimovic'in yokluğu, cezalı olması Barcelona açısından büyük handikap. Ancak Tenerife e, ligin zayıf takımlarından bir tanesi. Barcelona takımının Tenerife deplasmanında ben bir kazaya uğrayacağını düşünmüyorum. Belki zorlanacaklardır ama Tenerife'yi mağlup ederek e, liderliğini sürdürecektir Barcelona takımı.
Babatorik.